El teşehir bakıştım. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber P U B G oynayacağız. Burada arkadaşlar ya katmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman video geçelim. Evet. Arkadaşlar ya yeni bildi ya. Benim arkadaşım işte bekliyordum yine ya. Ben hemen şarjımı taktım böyle bir şeyleri işte telefonumu şöyle tamam taktım. Yaptığı için arkadaşım iyi misiniz? Ya kapmaya abone olmayı unutmayın bakın. Amacımız otuz şarkı ulaşmak be otuz. Dıt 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 dıt. Ben olsun, karanlığısın, sen kadar olsun. Bekliyorum ben, geziyorum abi bu açılara kadar. Bakayım. Tamam aç kalmış. Tamam açılmış, çok aç kalmış. Kalmış. Dut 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 dut. Ya biz daha bekliyordu. Şimdi oraya dinlemiştim moruk ya. Ama bu hep abi böyle oluyor bende de. Benim arkadaşım dersen biliyor. Bir de kurduğumu bilmiyorsun diyeceğim. Benim YouTuber olduğumu ama biliyor. İşte tüfür etmez. Arkadaşlar küfür ederse yani bu küfürcü olduğu için küfür ederse yani özür dilerim. Bu, bu işte arkadaşlar hep böyle. Gidiyor, ediyor, gidiyor, ediyor. Çok küfür ediyor diye biraz da özür dilerim. Dur. Bu da şimdi sen bakalım. Evet. Bir lirama bakayım mı? Evet, bir lira. Ay arkadaşım elim çarptı ya. Yanlışlıkla videoyu doldurdum ya. Çok özür dilerim. Açacağım yarın sonrası P U B G Mobile. Hadi hadi P U B G Mobile hadi. Tut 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 tut. Bakın. Hadi. Okular haram oldu, sistem bokunun oldu. <laughs> Her şeyler. Evet arkadaşlar açıyor. Tamam tamam. Arkadaşlar evet açılıyor ya. Ya açılmıyor ya. Ya. Ha, tamam tamam tamam. Ay geldi bu geldi.
Bir dakika arkadaşlar. Eylem. Dur bir dakika. Tamam, bittim. İlk tane küfür etmez. İşte ben iyi, iyi oluyorum ya adam. Çok iyi oluyor arkadaşım. Yani bunlar <laughs> kötü oluyor adama velet demeyin, işte bu da iyi oluyor yani. Ben güzel oluyorum da abi. Beni şimdi hile etmesin. Öbür videoda sizlerle beraber hile diyordu ama abi ben gerçekten bu videoda hile değildim arkadaşlar. Çocuk beni hile diyor ama gerçekten hile değilim. Ben telde ayarlarımla telde şeylerimle oyuyor. Dur. Gerçekten bir daha yük alsaydım. Dur ama kanki ya. Bir daha bir oyunu çok da bilmiyorum. Jel çok az. Çok güzel. Tekrar deliyorum. Atacağım. Dersen kanki. Benim derdim istiyor galiba, hemen derim. Lan denemedim ya, sen der. Öf. Ha burada. Ay burada değilmiş.
Hemen. Bakayım burada. Düğmeyi çıkaracağım bir dakika. Ben böyle daha iyi oluyor. Düğmeyi bir takayım. Benim ayaklarımı görüyor ya hocam. Alttan çıkmaya çalışıyor. El attı. Çok. A V M yaparım ya. Kal doksan. E, A V M'li yaparım abi bu işin. M dört de olmaz bu iş. Der. Berkay iki. Gel bakalım. Kabul et git. Kabul et ben diyorum. Beni vurursam çok kötü olur. Ay ben beni öldüm. Ben. Beni öldür. Sen mi atacaksın? M dört at bakayım. Galiba bu atacak. Sen atayım ya. Bekliyor. At kabul et. Bak. Oo! Abi ilk defa çıktı. Bu kalsın ya. Hiçbir videoda yoktu değil mi abi bu? Ee, adını unuttum. Ee, abi adını unuttum. Abi. Şemsiye, şemsiye mi? Tek bir dakika. E, e, ya ben burayı hiç dönmedim ya, adını unuttum. Bu arada araya dönüyorum, ayaklar buldum bir tane. Ana! Ne diyor ya, kafamı vuracak hatta.
Dik durursan bu da beni de vuracak. Hop. Çok güzel vurdum be. M yirmi dört. Evet evet. Burada M yirmi dört şimdi abi. Aklıma geldi. Kopyaladım hemen ismini bunu. Aklımda bunu M yirmi dört geldi. İçimden geldi M yirmi dört. Gittim hemen bir şeylerimden kopyaladım ya. Yap tut tut tut. Gel kardeşim, şimdi popper popper yapak mı? Yok şimdi. M M. Aa, kabul etme, hayır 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 ya. Ee, beni öldürsene. Ben seni öldüreyim. Kabul et, kabul et abi. Kabul et kankim. Uuu. sekiz. M yirmi dörtün yeri kaldı doksan sekiz de beni bulmazsan sevdim kankim şuttan. Bugün bu bilmiyorum yani. Epikler çıktım sesler mi yok mu? Ama böyle olmuyor ya. Bir işte zaten bir şey söyleyeceğim.